Yanlış girdin Ali. Burayı kaydedeceksin. Heh.
Of, Sinan Hoca'nın sürprizi ne acaba ya? Çatlayacağım.
Ben de çok merak ediyorum ama kendinden çok emin gibiydi değil mi?
Malik, sen kesin biliyorsundur. Hadi söyle ne olur.
Yok ya çocuklar nereden bileyim. Ben de geç geldim zaten biliyorsunuz. Hiç haberim yok.
Neyse bir saat sonra kantinde görüşelim dedi. Dur bakalım.
Vallahi Sinan Hoca öyle çok sürpriz yapan bir adama da benzemiyor ama... Ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Bakalım göreceğiz.
Neyse hadi çalışın biraz ya.
Aa.
Çalışalım yani.
Vallahi bu sefer kesin çok büyük bir şey hazırladı. Ya adamın canını okudum bilmem kaç gündür. Ay e ne olacak? Yani ben ben gene şimdi onunla karşı karşıya kalırsam e, hayır diyemeyeceğim. Böyle içim eriyecek falan. Sonra gene aynı şeyler olacak. Gene ben bir şey yapacağım. O bana kızacak, bağıracak. Ondan sonra benim gene kalbim kırılacak. Ama ne yapayım ya? Benimki de can yani. Üf, kalbim böyle pıt pıt kırılıp duruyor. Da yani ben çok merak ediyorum ya. Ay, benim bunu kesin öğrenmem lazım.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Nisan Hanım, selam sabahda mı kestik?
Ay yok hocam yani olur mu öyle şey? Ee, ben sadece dosyalara dalmışım. Yani Ayla'nın verdiği işleri bitirmeye çalışıyorum da ondan.
Bir saat sonra kantinde olur musun? Seninle çok e, önemli bir işimiz var.
Ee, tabii, tabii olurum. Bir saat sonra kantinde değil mi? Ee, o zaman ben şimdi ne yapayım? Şey yapayım ben. Tuvalete gideyim.
Bakalım bu sefer sizi şaşırtabilecek miyiz Nisan Hanım? Ee, hiç önünüze bakmayın, bana bakın. Bana bakın. Duyduğunuzun farkındayım. Herhangi bir şekilde çaktırırsanız sizi yakarım. Duydunuz mu? Yakarım.
Merak etmeyin hocam.
Peki hocam.
Saçlar çok güzelmiş. Kaç senede uzattın acaba? Maşallah maşallah. Güzel. Kara kaş, kara göz. Hmm, dur bakayım şöyle. Güzel güzel. <clears throat> Sizinle de tanıştığıma memnun oldum hanımefendi.
Ay ne yapıyor ya bu?
Belli ne yaptı baksana. Fazla belli hem de.
Alo kardeşim bir kendine gel istersen.
Şişt, bana bak bana.
Ha tamam tamam. Ben bir an şey oldum da. Okey geç yerine geç yerine. Hemen öyle agresif yapma bana.
Okey. Öncelikle efendim işe gömleklerimizin üst iki düğmesini daha açarak başlıyoruz. Şuraya kadar falan açılsın o gömlekler lütfen.
Bak geliyorum ha.
Tamam tamam. Geri çekil. Geri çekil. Ben daha rahat çalışın diye dedim. Daha konforlu olsun, daha modern olsun diye dedim. O zaman ben de ciddileşmeye başlıyorum he.
Ay bence de ciddileşelim artık. Hayır Sinan Hoca'nın hatrı var dedin, buraya kadar geldik. Ama mevzuyu biraz daha fazla uzatırsan sonu hiç iyi olmayacak, ben sana söyleyeyim.
Tamam be. Şiddete karşıyım ben zaten. Ayrıca sabahtan beri örseleniyorum ben, biliyorsunuz mu? Örselemeyin artık beni. Şimdi işimizi anlatıyorum. Sizinle birlikte çok güzel bir dans çalışacağız. Sonra benim işaretim ve zamanı geldiğinde bunu bir şova dönüştüreceğiz. Hayırlı bir iş için yani.
Öyle bir şey mi?
Ne hayır? Ne olabilir? Şov. Hayır.
Lan! Hemen gıybet yapmayın ya. Karı gibi başladığın zaman dedikoduya he. Ciddileşin dedim. Benle birlikte koreografi başlıyor hazırsanız. Esmer sen öne gel bakayım. Sen de gel. Siz de geleceksiniz merak etmeyin öne, tamam mı? Merak etme. Hı. Okey hadi başlıyoruz. O ne be? Bu ne ya? Bu bu. Şu. Olmuyor. Öne. Biraz daha iki adım öne ya. Ama biraz daha bana yaklaşırsan güzel olur. Şöyle atla. Biraz daha. Bırak be, bırak. Bırak be, bırak, bırak. Bir daha çevirin bakayım şunu. Bir daha yapın, oradan dönün tekrar. Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım. Uhu. Yapın şu harekete girin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.